Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter iki oynayacağız. Ya anladın, konuşturtturma beni şimdi. Ondan sonra da Granny ile vedalaşma. Vedalaşacaksınız. Ondan sonra Granny ile vedalaşacaksınız. Geri geri geri. Mal ya ha. Boynumdaki anahtarı tak, al hemen amına. Şurayı açalım. At şunu bir. Bot key. Çok da şeyimle kapıdan kaçacağız oğlum. Oğlum ha? Şuradan atalım bunu şimdi. Hiçbir şey yok burada. Atla. Bu arada crowbar'ı alacağız. Mesela bu mükemmel amına koyayım. Weapon key'i de verdi abi, ben oyunu bitirdim ki. Gelsinler amına bile koyun. Gördüğüm her boku atıyorum aşağı. Bunu da atıyorum. Allahu Ekber Allah. Bu gerizekalı uyuyor. Çabuk uyandı. Heh. Yakalayabiliyor muyum ki ya? Orospu. Gideceksin amına koyayım değil mi? Amına kodum sala. Şimdi hı. Neredeler amına aklına ya? Neredeler? İndirelim şunları bir. Ki elimizdeki her şeyi değerlendiriyorum şu an. Şu an elimizde her şeyi değiş, de, değerlendiriyorum. Değerlendiriyorum şu an. Her boku değerlendiriyorum şu an. Burada halı yok galiba, parası etmemiş renginde ama. Şunu da takalım. Takalım. Döndürelim. Ana. Yani hatta bulamayın. Abi bir de mobilden oynuyorum ya, çok şey. Abi çok korkunç ya. Mobilden oynasanıza bir. Bilgisayardan onunla oynayanlar var ya, gelsin mobil Granny'yi bitirsin.
Crowbar'ı aldık abi, mükemmel oldu. Ananın amı branch var. Çocuğu öldürelim, rahat olalım. Çocukta ne çıkabilir? Gelsin o. Ne oluyor? Lan sizi et masrafından korudu. Gelin amına koyayım. Seni de çarpayım ben. Bak bak. Çık. Çık çık. Ya. Abi. Ya amına. Ya doğdu ki amına kodum ya. Sabır ver ya Rabbim ya. Şarjım da dokuz kaldı amına. Bak ananızın amı. Kalk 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 hadi be amına kodum. Lan. Hı. Hayırlı işler. Hayırlı işler, bol güneşler. <laughs> Oyun bitmeyecek sanırım. Bence bu oyun bitecek. Arkadaşlar ümidi kaybetmeyelim. Bence bu oyun biter. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları asla sıkmıyoruz. Bunlar kalıyor. Asla sıkmayacağız. Arkadaşlar şu an hile yapıyorum gibi olabilir ama artık bakta kaldı arkadaşlar, vallahi ne yapalım. Arkadaşlar size şu an söylüyorum, vallahi hile yapmıyorum. Derseniz de o da, o da doğru olur ama hile falan yapmıyorum. Kendisi takılı kaldı artık, yapacak bir şey yok. Bu videoyu saymazsanız saymayın ama ben sayacağım. Ben bu videoyu sayacağım. Çünkü ben bakta, ben, ben çünkü hile yapmadım. O kendisi bakta kaldı. Üstelik bu da bakta kalmış.
O da bakta kalmış, bu da bakta kalmış. Hayırlı işler, bol güneşler. Artık hiçbir şey, hiçbir şey sikimde değil. Dolaşıyorum amına koyayım. Ev benim oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ev benim. Şu an ev benim. Ev Kral Tıpan'ın değil artık. Ev, evin tapusu bende artık. Cebinden aldım ev tapusunu. Ev şu an benim. Bu kadar. Şimdi size Granny iki videosu da yok. Amına koyayım.